Merhaba sevgili dostlar. Gecesi gündüzüne karışan emek dolu günlerden sonra kitaplarımız nihayet çıktı. Bir Hüddamın Günlüğü, ülkemizde parapsikoloji ve metafizik içerikte yazılmış çok az sayıdaki romanlardan bir tanesi. Yaşanmış gerçek bir hayat öyküsünün roman tadındaki anlatımla kaleme alınmış hali diyebiliriz. Kitabımız sevgili dostlar üç yüz yirmi dört sayfa, Amerikan cilt, lake kabartma kapak ve mükemmel basımı ile bu romanı okumanızı tavsiye ederim. Diğer kitabımız ise Başucumdaki Dualar. Evet, adı gibi bir başucu eser niyetine yazdığımız bu kitapta ise biz tevhid akidesi içinde kalarak ve yalnızca Kur'an-ı Kerim'in bir şifa aracı olduğu bilincinden şaşmadan birçok konuda özel dua terkipleri içeren bir eser olarak düzenledik. Bu kitabımızda dostlar dört yüz on üç sayfa olmalı. Evet, dört yüz on üç sayfa, yine Amerikan cilt, lake kabartma kapak ve yine mükemmel bir basım ile sizlerin olmayı bekliyor. Biz bu kitapları yazdık. Lakin maksadımız ebedi eserler ortaya koymak olmadı hiçbir zaman. Herkes bu kitaplardan nasibine düşeni alsın, hakikatleri öğrensin, kendinden bir parça bulsun ve asla alemlerin Rabbinden başka bir şeye itimat etmesin, peygamber sünnetinin de kıymetini bilsin niyetiyle yazdık. Yazdık ve aslında biz bu iki kitap arasında bir köprü oluşturduk. Bu kitapları yazarken anlatmak istediğimiz bazı şeyleri de işte yine bu kitapların sayfaları arasına, kelimelerin içerisine sırladık. Öyle yaptık. Çünkü istedik ki gerçekten herkes istinadı kadarını öğrensin, bilsin diye böyle bir uygulama yaptık. Ve biz bu kitapları okuyan herkes yine Ahzab suresi otuz beşinci ayetin çatısı altında buluşsun ve hayatın her anında ümmet olarak birlik ve cemaat olmanın önemini anlasın diye yazdık. Özellikle de Bir Hüddamın Günlüğü adlı romanda bu konuya çok özel dokunuşlarda bulunduk. Bir Hüddamın Günlüğü adlı romanımız ilk bakışta size abartılı bir korku gerilim e, hikayesi gibi gelebilir. Fakat biz hiç böyle bir niyet üzere olmadık. Zaten işte ya siz de biliyorsunuz, korku klasmanında kitap yazan bir sürü yazar var. Bu onların işi. Biz daha çok e, metafizik unsurların ve fizik ötesi alemlerin ilmi yönünden bahsederken hem kendimizi sorguladık hem de başımızdan geçen hadiseleri anlattık. Başucumdaki Dualar adlı kitabımızda da bu ilimleri bilimsel bulgularla pekiştirdik.
Kitaplarımıza sahip olmak isteyen kardeşlerim için edinebilecekleri linkleri yorumlar kısmına aşağıya bırakacağım. Özellikle e, web sayfası Mistik Şifa Atölyesi'nden taksitli alışveriş imkanları dahilinde hem kitaplarımıza hem de e, dilerseniz diğer ürünlerimize de ulaşabilirsiniz dostlar. Hakkınızı helal edin. Benim hakkım herkese helaldir. Rabbül Alemin ettiğiniz duaları ve yaptığınız amelleri kabul buyursun. Bir gün inşallah daha başka şartlar altında yeniden görüşebilmek ümidiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.